Memleket. Yazan bendeniz Oğuz Şen, seslendiren yine bendeniz Oğuz Şen. Memleket. Memleket olsun isterim, dağları top mermileriyle delinmemiş olsun. Memleket olsun isterim, dağlarında sis, ne düzlüğü kanla sulanmış olsun, ne suları kızıla boyanmış olsun. Memleket olsun isterim, hani biraz adalet olsun. Memleket isterim, yetimi, yoksulu doyurulmuş olsun. İnsanı bu kadar bozulmamış olsun. Memleket olsun isterim. Dost dostuna, yar yarına kavuşmuş olsun. Ve yanmasın anaların yüreği. Her gün şehit vermemiş olalım eşkıyaya, teröriste. Komutanlar demesin artık dostlar sağ olsun. Milli değer ayaklar altında değil, artık arşa değmiş olsun. Vatana göz dikenler korkudan kül olsun. Memleket olsun isterim, ağacı bol, A V M'si yok olsun. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler.